Hoş geldin kayınbabacığım.
Ne oluyor lan burada?
Nezih Bey, geri çekilelim. Bence de geri çekilin. En azından canınızı kurtarırsınız. Abi.
Çok mu seviyorsun abini? Ha? Abinin canı kıymetli tabii. Eğer doğru bir karar verirsen senin canını alacağım. Ama yanlış bir karar verirsen onun kafasını patlatırım. Ne diyorsun? İndirin lan silahlarınızı. At!
At silahları.
Kartal!
At silahını.
Kartal!
İndir silahını.
Bu kadar mısınız yani?
Bu kadar.
Bu iş fazla uzadı.
Doğru ya. Bizim gibi üç kuruşluk adamlar değil. Hep siz kazanacaksınız. Sizin gibiler. Biz kimiz ki?
Bakıyorum gider ayak çenen açıldı ha?
Derin uykudaydım, sesine uyandım, ter içinde kaldım, uyku tutmadı. Yolun ortasında
Sen de beni seviyorsun.
Ama iyi konuşmuştu be.
Sanki onlar hancı, halkı
Bir şey yapsanıza lan!
Bir şey yapsanız oğlum.
İndir silahları. İndir.
Öteki rant içinde, kıyamet değilse bile bir şey kopmalı.
Polis değilsin değil mi? He? Kesin bak.
Yapamaz.
Bir şey yapmalı, bir şey yapmalı, bir şey yapmalı, bir şey yapmalı, bir şey yapmalı.